Aya çok zorlanmış. Bir ekmek on lira. Kimse yetişemiyor ki. Mesela ben yedi nüfusum. Eşim asgari ücretle çalışıyor, yetişemiyor. dört tane öğrencim var. Her şey pahalı. Bir çorap alamıyorsun. Ekmeğe, ekmeğe düştük. Bak bu durumda bu sene ben ekmek almaya mecbur kaldım artık. Devletten yani. O kadar derece insan düşüyor. Günde ben burada devlet bana altı veriyor. Ben normalde vermese de her gün on beş ekmek evime geliyor. Yemek de yaparım ben. Yemeksiz de olmuyor. Bizimkiler mesela iyice yiyorlar. E, çocuktur. Ben kuru soğanla da yesem doyarım. Ama çocuklar durmaz ki. Her şey istiyor. Allah yardımcımız olsun.
Allah her bir şey de zorluk. Markete gidiyorsun, zorluklu bir şey alamıyorsun. E burada da devlet ekmek veriyor fakir fukara. Böyle değildi. Eskide böyle değildi, böyle ucuzdu. Markete gidiyorsun, her bir şey alıyorsun. Bu markete gidiyorsun, yüz milyon götürüyorsun, bir poşet gelemiyor. yüz milyon eski parayı zamanı yok. Hadi kıymeti yok. Mırtajı, kızım mırtajı gelmiş, mırtaj değil. Ben hastayım, rahatsızım, buraya gelmişim.
Beklik bir iki saat bekliyoruz.
He, biz ekmek için gelmişim.
He vallahi.
Mırtaj olmasa niye geleceğim? Param olsun, param alırım. Markete, markete gidecektim, fırında sıcak ekmek alacağım. Olan eski bir tane adam da adam da rahatsızdır. E yetmiyor. Devlet bu sene kömür de bana vermedi. Ben çok zengin olmuşum kay.
Benim üç tane öğrencim var zaten. Eşim tek çalışıyor. Hemen bu ayın, bu ayın içinde iki kere Urfa'ya gitti. Ölümüz vardı gitti. Annesi hasta oldu gitti. Alamıyoruz vallahi. Olmadığı zaman buzluktan çıkartıp ısıtıp yiyoruz tost makinesinde. Yani her şeyi alamıyoruz. Üç tane kız çocuğum var. Üçü de öğrencidir. Tek eşim kiracıyım. Kiram da beş milyar. Yani ihtiyacımız olduğu için geliyoruz. E her şey bağlı kızım. Her şey uçuyor. Evet, yağmurda, çamurda burada bekliyoruz. Vallahi geçen sene kardı. Spor ayakkabıdan gelmişim, su gibi olmuştum. Gittim bir hafta hastaydım. Grip oldum yani. Bir ekmek için. O da benim adım yokturdu. Ben başka arkadaşların ekmeğini bekliyordum, kendime alıyordum. Çok şükür üç aydan beri kendi ekmeğimi almadım, adım çıkmış listeden.
Fazla bak.
Değil mi? He.
Böyle çok geliyor. Ama bu sene de çok geliyor.
Bu sene daha fazla yazılmış.
<laughs> Bak, kesin üstüne. Koyma.
Güzeli.